Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kabak çorbası yapacağım. Bunun için 2 tane orta boy kabağım var. Bir tane yemeklik doğranmış küçük soğanım var. Bir tutam dereotum var. Unum var. Bir kaşık tereyağı, 1 su bardağı süt ve sıvı yağım var. Şimdi öncelikle tencereme sıvı yağımı alıyorum. Soğanlarım kavrulurken ben kabaklarımı rendeleyeceğim. Soğanlarımız kavruldu. Üzerine un ilave ediyorum. Gözünüze çok gibi gelebilir ama ufak kaşıkla ilave ettiğim için çok değil. Toplamda bir yemek kaşığı kadar. Tereyağını ilave ediyorum. İlk başta ilave etmedim tereyağını yanmaması için. Şimdi unun kokusu çıkana kadar kavuralım. Bu çorbayı süt yerine kremayla da yapabilirsiniz ama ben krema kullanmıyorum. Çorbalarda genelde süt kullanıyorum. Aynı lezzeti verdiğini düşünüyorum. Krema kadar da ağır olmuyor. Ama isterseniz krema kullanabilirsiniz. Size kalmış. Unumuz da yeteri kadar kavruldu. Üzerine kabaklarımı ilave ediyorum. Biraz da kabaklarımla birlikte soteliyorum. Dereotu kabak çorbasına çok yakışıyor. Muhakkak koymanızı tavsiye ederim. Biraz daha sotelenecek. 5 su bardağı kadar su ilave ettim. Sütünü son aşamaya yakın ilave edeceğim. İlk baştan ilave etmiyorum.
Şimdi kaynamaya bırakıyoruz çorbamızı. Kaynadıktan sonra blenderdan geçirip sütünü ilave edeceğiz. Çorbamız pişti. Blenderdan geçirdim. Şimdi sütünü ilave edeceğim. Şu üzerindeki köpüğünü alıyorum. Şöyle yarım su bardağı ilk etapta ekliyorum. Biraz daha. Yani bir çay bardağı kadar süt ilave ettim. Tuzunu ve karabiberini ekliyorum hemen. Tane karabiber değirmenden geçirilmiş. İlave ettim ve bir taşım kaynamasını bekleyeceğim şimdi süt ilave ettiğimiz için. Blender'dan geçirince çok güzel bir kıvam aldı, görüyorsunuz. Dereotlarını da ekliyorum hemen. Bir tutam kadar dereotu. Çorbamız kaynadı. 5 bardak su ilave etmiştim. Piştikten sonra bir bardak da süt ilave etmiş oldum. 5 kişilik bir çorba çıktı bu ölçüden. Bu şekilde kıvamı, görüntüsü. Denemenizi tavsiye ederim. Yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.